Vajrasana pozunda başlayacağız. Kalçaların topuklarında buluşsun. Omuz başları geride ve yukarıda, sırtın dik. Birkaç tur doğal akan nefese doğru getir dikkatini. Nefesin burun deliklerinden girişi ve burun deliklerinden ya da belki ağzın ucundan uzaklaşışı. Gittikçe nefeslerin derinleşmeye başlasın. Hazır hissettiğinde kendi zamanında dört ayağa doğru yerleş. Üst gövdenle birlikte el bileklerinin üzerinde daireler çizmeyle başlıyoruz. Bunlar hemen hemen çok büyük daireler olmak zorunda değil. Daha küçükten başlayıp büyütebilirsin. Daha yavaş yapıyor olabilirsin. Dikkatini el bileklerinin etrafındaki hislere doğru taşı. Ve ters yöne doğru çevir. Yavaşça tamamla. Bu defa omuzlarla birlikte el bileklerinin üzerinde ileri ve geriye doğru hareket ediyoruz. Böyle dizlerinin rahat olduğundan emin ol. Herhangi bir yerde bir acı, batma olmadığından emin olarak ileri ve geri olarak devam et. Hazır hissettiğinde kedi inek için nefes alırken başını ve kuyruk sokumunu gökyüzüne kaldır. Nefes verirken iyice sırtını geriye doğru ittir. Bir parça daha nefes alırken bel çukurunu arttırırken nefes verirken sırtını iyice kabart. Bunu biraz daha etkinin yerini değiştirmek ve belki hisleri arttırmak için dirseklerini bükerek yapmayı deneyebilirsin. Nefes alırken dirseklerini büküp bir parça daha beli ağırlaştırmak ve nefes verirken iyice itmek sırtı. Sana iyi gelen hangisi ise bir kez daha tekrarla. Hazır hissettiğinde yeniden dört ayakta buluşalım. Yavaşça nefes alırken iki dizini birden yerden sıyır eğer olabiliyorsa, mümkünse ve ayağın ön yüzündeki germeyle kal. Ayakları değiştir. Bir topuğu kendine doğru çek, bir diğer topuğu kendine doğru çek. Bu sana zor geliyorsa bir parmak ucunu yere doğru koy, diğer ayağın üstünü ger. Sonra belki bir dizin yerde ayağın üstünü gererken diğer topuk geriye uzayabilir. Önemli olan ayağın üst yüzünde bir germeyi yakalamak. Oradan kendini rahat bir çocuk pozuna doğru yerleştir.
Hazır hissettiğinde parmaklarını tak. Parmakların takılıyken kalçalarını topuklarının üzerine doğru ağırlaştır. Elleri ör bedenin arkasında, omuz başlarını geriye doğru yuvarla, göğüs kafesinden yukarı ve geriye doğru açıl. Nefeslerini bir parça daha göğüs kafesine doğru alarak kal burada, yüzü gevşet. Örülü ellerin geriye doğru uzamaya devam etsin. Yavaşça çöz elleri, tekrar dört ayağa doğru yerleş. Ayaklarının üstünü yere doğru getir. Bir kez daha ayağın ön yüzünü germek için hazır hissettiğinde nefes alırken yukarıya doğru kalk. Yapabiliyorsan sağ dizini göğüs kafesine doğru çek. Sonra geriye doğru uzat ayağı ve tekrar yerleştir. İki dizi yere doğru koy. Nefes alırken yukarı diğer ayak için çekebiliyorsan belki dizi göğüs kafesine çekip geriye uzatmayı deneyebilirsin. Olmuyorsa da herhangi bir varyasyonuyla ayağın ön yüzünü gererek kalabilirsin. Nefes verdiğinde tekrar çocuk pozuna doğru gel önce. Oradan kendini yeniden dört ayağa doğru taşı ve dört ayaktan geçerek aşağı bakan köpeğe yerleş. Aldığın nefesi sağ tarafta üç bacaklı köpeğe doğru gel. Nefes verirken sağ topuğunu kalçanın arkasından yuvarlayarak sol ayağının dışında yere doğru getir ve Wild Thing'e açılır gibi sağ kolundan başın tepesine ileriye uzarken kalçanı topuklarına doğru yaklaştırarak yan bedendeki germeyi bul. Ve sonra yavaşça sağ ayağı getir, sağ elin dışında yere. Nefes alırken sol elin yerde kalsın, sağ kol tavana ve yukarıya doğru uzuyor. Burada kalmaya devam edebilirsin birkaç nefes ya da iki ayağının da dış yan yüzeyine doğru yuvarlayarak bir parça daha gövdeni geriye ve arkaya doğru açmayı deneyebilirsin. Bir nefes daha kal. Burası derin bir yer olabilir. Dikkatli ol. Nefes verirken tekrar avuç içlerini mata doğru ağırlaştır. Arkadaki dizi yere koy ve ejderha dediğimiz poza doğru yerleş. Birkaç nefes kal burada. Hazır hissettiğinde arkadaki dizi yerden sıyır. Parsvottanasana için iki diz düz bir şekilde kalçandan öndeki bacağının üzerine doğru katlan. Bir nefes daha kal burada. Hazır hissettiğinde sağ dizini bük. Tekrar sol dizi yere doğru ağırlaştır. Ve yavaşça nefes alırken buradan yukarıya doğru aç. Sol kasındaki germe eğer senin için bugün yeterliyse burada kalmaya devam edebilirsin. Ya da sol topuğunu kalçana doğru çek. Sol elinle ayağın herhangi bir yerinden yakalayarak çekmeye devam ederken gövdenin öne doğru düşmesine izin verme. Gövdeyi al geriye. Omuz başlarını geriye yuvarla. Burada dengen bozulabilir. Yerdeki dizinin Rahat olduğundan emin ol. Bir nefes daha kal. Her zaman bir önceki aşamaya geçebilirsin. Kendini hırpalamadığından emin ol. Hazır hissettiğinde ayağı ve eli nazikçe birbirinden ayır. Parmak uçların gelsin yere. Arkadaki dizi yerden sıyır. Öndeki ayağı geriye doğru al ve aşağı bakan köpeğe yerleş. Dizlerini iyice bük, göğüs kafesini bir parça daha üst bacaklarına doğru iterken kalçanı yukarıya doğru uzat. Bir nefes daha kal. Hazır hissettiğinde tekrar dört ayaktan geçerek göğüs kafesi tam yollara gelsin. Parmak uçlarını göğüs kafesinin iki yanına yerleştir ve nefes alırken bas, parmak uçları yukarıya doğru açıl. Nefes verdiğinde tekrar alın mata gelsin. Aldığında ayaklarının üstünü bastırarak gel yukarıya. Nefes verirken alın mata. Bir kez daha. Alırken yukarı, verirken aşağıya. Yavaşça elleri göğüs kafesinin iki yana doğru koy ve nefes alırken ayaklarınla geriye doğru ve yukarıya doğru açıl. Ellerin kalsın göğüs kafesinin iki yanında. Bir parça başı ve boynu da yukarıya kaldırmayı dene. Sonra belki göğüs kafesini bir parça daha sıyırmayı dene. Rahatsan ellerini yerden sıyırıp onları da geriye doğru uzat. Nefesi tutmadığından emin ol. Verdiğin nefesle yavaşça her şeyi yere doğru ağırlaştır. Alan nefesle buradan yavaşça kalçalarını topuklarına doğru ağırlaştırarak çocuk pozuna gel. Çok kalmayacağız burada. Belki bir süre daha dinlen. Eğer ihtiyacın varsa videoyu durdurup tabii ki dinlenmeye devam edebilirsin. Yavaşça tekrar dört ayağına gel. Parmak uçlarını tak. Buradan kendi zamanında aşağı bakan köpeğine doğru yerleş. Vaktini kullan. Bir parça daha göğüs kafesini üst bacaklarına yaklaştır. Sonra rahatsan sol tarafta üç bacaklı köpek için bacağı önce kaldır yukarıya. Sonra çevir geriye, sağ ayağın dışında yere doğru ağırlaştır. Sağ kol başın tepesinden önce ileriye uzasın, sonra kalçalar topuklarına doğru ağırlaşsın. Bir nefes daha tut bunu. Yan bedendeki germeyi hisset.
Rahatsa boynun belki yukarıya doğru uzasın ve yavaşça tekrar sol avuç içini yere doğru getir. Sol ayağını getir, sol elin dışında yere doğru yerleştir. Sağ avuç içi yerde kalsın, nefes alırken sol kolla yukarı ve geriye doğru açıl. Burada kalmaya devam edebilirsin. Bir nefes daha. Eğer rahatsan kal. Bir parça ilerlemek istersen, rahat değilsen kal. Bir parça ilerlemek istersen ayaklarını dış yanına doğru gel. Dizi bir parça daha sol dizi dışarıya doğru eğerken sol kol geriye doğru uzuyor. Ve yavaşça tekrar avuç içleri yere, arkadaki dizi yere doğru ağırlaştır. Sol tarafta ejderha için bir nefes daha kal burada. İyice kalçalarını yere doğru ağırlaştır. Nefesin yumuşak ve rahat. Dizin rahat. Hazır hissettiğinde tak arkadaki ayağını tekrar mata doğru. Arkadaki dizi yerden sıyır. Öndeki dizi düzleştirirken arkadaki ayağın eğer çok gerideyse bir parça öne doğru davet et. Ve kalçandan öndeki bacağın üzerine doğru katlan. Öndeki ayağın baş parmağını bastırarak sol kalçanı biraz daha geriye doğru al. Sağ kalçan da bir parça öne doğru uzasın. Yavaşça avuç içlerini bacağın içinde yere doğru getir. Arkadaki dizi yere doğru koy. Ve nefes alırken yukarıya doğru açıl. Yerdeki dizinin rahat olduğundan emin ol. Burada kalabilirsin. Ya da rahatsan sağ topuğunu kalçana doğru çekerek sağ elinle ayaktan yakalayabildiğin yerden yakalayıp kendine doğru çekmeye devam edebilirsin. Ya da bir kemerle belki eğer elin yetişmiyorsa ayağının üstünden bir kemeri geçirerek elinle kemeri çekmeye devam edebilirsin. Gövdenin öne doğru düşmesine izin verme. Bir parça daha al geriye. Ve yavaşça ayak ve eli birbirinden ayır. Sağ el tekrar ve sol el tekrar mata doğru yerleşsin. Arkadaki dizi yerden sıyır. Al öndeki ayağını geriye ve aşağı bakan köpeğine doğru yeniden yerleş. Dizleri iyice bük, göğüs kafesini üst bacaklarına doğru bastırırken kalçanı yukarı ve geriye doğru biraz daha uzattıktan sonra oradan dizlerini düzleştirmeyi dene.
Bir nefes daha kal burada. Ve yavaşça omuzları el bileklerinin üzerine taşı. Bük dirsekleri ve tam yol yere doğru gel. Ayakların üstü yere gelsin. El parmak uçları göğüs kafesinin iki yanında, omuzlarını yuvarla geriye ve nefes alırken yukarıya doğru açıl. Nefes verirken tekrar alnın matla buluşsun. Topuklarını kalçana doğru çek. Yakalayabiliyorsan ellerle ayağın, ister parmaklarının üzerinden, ister ayağın üstünden ya da yakalayabiliyorsan ayak bileğinden yakala ve nefes alırken ayaklarınla ellerini çekmeye başla. Ellerinle de ayaklarını çekmeye devam et. Yavaş yavaş üst bacakların yerden sıyrılırken göğüs kafesinde yerden sıyrılsın. Bir nefes daha. Ve yavaşça elleri ve ayakları birbirinden ayır. Her şeyi yere doğru ağırlaştır. Kal bir iki nefes. Elleri tekrar göğüs kafesinin iki yanına getir ve nefes alırken buradan yukarıya doğru açıl. Burası belini çok sıkıştırıyorsa ve rahat hissettirmiyorsa ellerini bir parça daha ileriye yürütebilirsin. Bu kadar yukarıya kalkmak zorunda değilsin. Önemli olan sırtın arkasında tatlı bir germe bulmak. Belimi sıkıştırmadan. Yavaşça yere doğru gel. Kendi zamanında dört ayaktan geçerek kalçalarını topuklarına buluştur. Önce Vajrasana'da yeniden bir oturuşta buluşalım. Kal burada bir iki nefes. Ve hazır hissettiğinde kalçalarını bir yana doğru düşür. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Topukların hemen hemen birbirine doğru yaklaşsın. Sırtın dik. Omuzların geride, bir parça kal burada. Sağ dizini bük, sağ ayak tabanı sol iç bacağına yakın bir yere yerleştir. Sağ kolu yuvarla geride, kalçanın arkasında yere doğru koy. Nefes aldığında yukarıya doğru uzayarak sol dirseği sağ dizinin dışına doğru tak nefes verirken. Burada bütün ağırlığı arkadaki eline vermek yerine o arkadaki elinden destek almayı dene. Her nefes verdiğinde de bir parça geriye çevrilebilirsin. Olan nefestir. Gel ortaya. Ayağı değiştireceğiz. Nefes aldığında sağ el gökyüzüne çevir, sağ dizini, dirseği koy sol dizin dışına. Ve nefes verdikçe bir parça daha kendini geriye doğru çevir. Eğer rahatsan, omzun rahatsa sağ elini sol bacağının arasından geçirip sol kolu da belin arkasından yuvarlayarak birbirine kavuşturmayı deneyebilirsin eğer geliyorsa. Benim gelmiyor. Belli ki bu ders.
Nefes aldığında gel ortaya ve buradan bütün gövdeni bacaklarının üzerine doğru katla. Sırtın yuvarlanabilir. Boynun gevşek. Eğer burada bırakmak başına iyi gelmiyorsa belki ellerinle başını tutuyor olabilirsin. Bazen kocaman bir minderi bacaklarının üzerine koyup gövdeyi de onun üzerine bırakmak iyi gelebilir. Buradaki pratik sana hızlı, yakalayamamışsın gibi geliyor olabilir. Ama zamanla videoyu durdurarak ihtiyacın olanı fark edip orada o pozda daha uzun kalmayı seçebilirsin. Ve kendini hazır hissettiğinde Şavasana için sırt üstü bir yatışa doğru gel. Ayak parmakların iki yana doğru düşsün. Avuç içlerin gökyüzüne doğru uzasın. Derin bir nefes alıp boşaltırken göz kapaklarının bir süreliğine ağırlaşmasına izin ver. Şavasana. Dilediğin kadar Şavasana'da kalmaya devam edebilirsin. Eğer tamamlamak istersen lütfen derin bir uykudan uyanır gibi el ve ayak parmak uçlarını yumuşakça hareketlendirip yavaş yavaş bedenini tekrar uyandırmayı unutma. Bir sonraki ders görüşürüz. Hoşça kalın. Eğer bu dersi beğendiysen ve beni desteklemek istersen videoyu beğenmeyi ve pratiğini, nasıl gittiğini, yorumlarını aşağıya bırakmayı unutma. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.